Güzel canlar, geçirdiğimiz bu zor günlerde dualarımız bütün insanlıkla. Ya İlahi, şifa veren isminin hakkı hürmetine, sen hastalara şifa ver. Başımıza gelen bu hastalıkları üzerimizden def eyle. Ey şifa veren, ey dertlere derman eden, dilimizle adını anıp şifa isteyenleriz. Kalbimizle, itikat birliğiyle sana yönelenleriz. Dünyamıza bela olan bu hastalıklardan, bu hastalıkları çıkarıp çıkar için kullanan şeytan odaklarından sen cümle insanları koru. Zalimin zulmüne, dünyayı çıkarları için bu hale koyanlara fırsat verme. Ezenin belini bükesin ya ilahi. Sömürenin çarkını kırasın ya ilahi. Ya ilahi. Ululuk hakkı için şifa sendedir. Yücelik hakkı için şifa sendedir. Kereminin hakkı için şifa sendendir. Rahman olan isminin hakkı hürmeti için şifa ver ya Rabbi. Güzel canlar, yeryüzünü kendi menfaat ve çıkarları için bu hale getirenlere Yaradan izin vermesin. Onların belini büksün güzel canlar. Dünyayı kirletenler, savaş çıkaranlar ancak halkın gücü ve halkın hakkın inayetiyle yıkılacaklardır. Mustafa'nın müşrikleri yıktığı gibi. Güzel canlar, bütün dualarımız yeryüzündeki bütün halklar için, İran için, İtalya için, İspanya için, yeryüzünde bu hastalıktan hastalanan cümle insanlar için. Güzel canlar, şunu çok iyi biliyoruz ki işte bu hastalıkları çıkaran ve bunlardan para kazanan o bir akıl var ki organize eden, her şeyi kendi ve menfaat ve çıkarları için teşkilatlandıran bir akıldır ki işte yeryüzündeki bütün zulüm bunların yüzündedir. Halklar birleşmedikçe, halklar el ele vermedikçe bunlar yıkılmaz. Onun için yeryüzünün halkları gerçek düşman olan bu kişilere karşı birleşmeli ve mücadele etmelidir. Kapitalizm yıkılmalı, emperyalizmin çarkları kırılmalı, dünyayı yöneten birkaç ailenin çarkları kırılmadıkça inanın ki yeryüzüne ne mutluluk, ne esenlik, ne de güzellik gelecektir. Halklar birleşsin, yeryüzünü üretenler yönetsin güzel canlar. Sömüren Halkları köleleştiren, savaşlar çıkaran, işte bu hastalıkları üretenlerin çarkı kırılmadıkça biz huzur bulamayacağız. Halklar birleşin. Kapitalizmin ve emperyalizmin, gericiliğin ve yobazlığın çarklarını kıralım ki, kıralım ki bunların düzeni bozulsun, halkların huzur, mutluluk, esenlik, barış içerisinde yaşayacağı hakkaniyetçi bir düzen gelsin. Hepinize aşkı niyaz ediyorum. Hak yar ve yardımcınız Hızır kılavuzunuz olsun.